Merhaba sayın izleyicilerim. Diyabet için en iyi on iki vitamin. Bugünkü konumuz. Şeker hastaları sinir hasarı, göz, kalp ve böbrek sorunları açısından yüksek risk altındadır. Bu nedenle vücudunuzu bu komplikasyonlara karşı korumak için ihtiyacınız olan bu tür vitaminleri bilmek önemlidir. Bunlardan bazıları takviye olarak bulunurken diğerleri belirli sebzelerde, etlerde, meyvelerde ve doğal gıdalarda bulunur. Diyabet, vücudunuzun kanınızdaki şekeri, glukoz düzeyini düzenlemek için mücadele ettiği bir hastalığı ifade eder. Bu hastalık kendini yemek yedikten sonra karbonhidrat isteği, yorgunluk ve halsizlik, endişe, öfke ve üzüntü gibi ruh halinizdeki değişiklikler ve bazen bulanık görme ile ilişkili belirtilerle gösterir. Bu diyabetik sağlık sorunlarına kanınızdaki şeker miktarını kontrol eden insülin adı verilen hormonun sorunları, yani yokluğu neden olur. Yetişkinlerin yüzde ellisinden fazlasının obezite, kalp hastalığı ve bilişsel yetersizlikler gibi sorunlara yol açabilecek bir insülin direncinden muzdarip olduğunu bilinmektedir. Beslenmenizi değiştirmek, insülin direncini yenmek ve diyabet veya prediyabet ile savaşmak için etkili bir yol olabilir. Bu videoda sizlere diyabet için çok faydalı on iki destek ürününden bahsedeceğim. Şimdi başlıyorum. Birincisi potasyum. Bu minerali hücrelerinizin daha fazla şeker almasına ve fazlasını kanınızdan atılmasına yardımcı olmasıyla biliyor. Kan şekerinizi kontrol etmekten sorumlu olan insülini daha duyarlı hale getirerek çalışır. Ne yazık ki her on kişiden dokuzu diyetlerinde yeterince potasyum alamamaktadır. Özellikle diyabet hastaları diyabetin neden olduğu herhangi bir hasarı tersine çevirmek için günde en az dört bin yedi yüz miligram potasyuma ihtiyaç duyar. Potasyum sitratı takviye olarak da alabilirsiniz. Ancak avokado, koyu yeşil yapraklı sebzeler ve muz yiyerek de tam bu miktar olmasa da yüksek miktarda potasyum alabilirsiniz. İkinci faydalı vitaminimiz B bir vitamini. B bir tiamin. Hücrelerinizin karbonhidrat ve şekerlerden enerji üretmesine yardımcı olan suda çözünür halidir. Ancak bir de B bir yine aynı adda benfotiamin vardır. Bu da yağda çözünen türüdür. Çalışmalar benfotiamin almanın diyabetik hastaların yüzde yetmişinin ayaklarda ve ellerde karıncalanma, bıçaklanma, yanma, uyuşma veya ağrılar dahil olmak üzere sinir hasarı ve nöropati semptomlarını iyileştirmesine yardımcı olduğunu göstermektedir. Benfotiamin maksimum altı ay süreyle günde altı yüz miligrama kadar dozlarda alınabilir.
B bir vitamini hücrelerdeki küçük enerji faktörlerinin, yani enerji üreten mitokondrilerin daha fazla enerji üretmesine yardımcı olur. Böylece sinir hücreleri kendilerini iyileştirebilir ve onarabilir. B birin iyi besin kaynakları arasında besin mayası, somon, keten tohumu ve ayçiçeği tohumu da söylenebilir. Üçüncü maddemiz krom pikolinat. Krom günde yirmi beş otuz beş mikrogram arasında çok küçük miktarlarda ihtiyacınız olan bir eser mineraldir. Krom aynı zamanda brokoli, besin mayası, hindi, yeşil fasulye, sığır eti ve marul gibi gıdalarda da bulunur. Araştırmalar diyette daha fazla krom almanın kanınızdaki fazla şekeri azaltmak için insülini daha duyarlı hale getirebileceğini gösteriyor. Doğal olarak bu durum atar damarlarınızın endotel tabakasını korumaya yardımcı olarak kalbe ve beyne verilen oksidatif hasarı da azalttığı söylenebilir. Krom pikolinat bu mineralin biyolojik olarak en uygun formudur. Destek ürünü olarak da bulunmaktadır. Ondan da günde bir adet olmak üzere kullanabilirsiniz. Dördüncü maddemiz omega üçler. Omega üçler yağlı balık ve balık yağları yüksek miktarda omega üç yağ asitleri içerir. Bu yağlar antienflamatuar özellikleri nedeniyle beslenmemiz için çok gereklidir. İki önemli omega üç asidi vardır. En önemlileri somon, sardalya, uskumru, hamsi, gökkuşağı alabalığı ve ton balığı gibi bazı balıklarda bulunan E P A ve e, diğeri de D H A'dır. Omega üç iltihabı azaltarak diyabetik ağrılar, kas ağrıları ve sinir yaralanmalarını hafifletmeye yardımcı olur. Omega üçlerin en iyi tamamlayıcı kaynaklarından bir diğeri de kril oil'dür ve bir tanesi de yine çok duymuşsunuzdur, Virgin Cold Liver Oil. Bunlardan günde iki ila üç gram arasında almanın şeker hastaları için nöropatinin ilerlemesini yavaşlattığı ve sinirleri hasardan koruduğu, atrofiye uğramaktan koruduğu gösterilmiştir. Ek olarak omega üçlerin beyin, gözler, cilt, kalp ve kan şekerini kontrol etmede güçlü faydaları vardır. Yüksek doz omega üç kullanılması için uzman doktorunun mutlaka izin vermesi gerekmektedir. Çünkü bazı ilaçlarla etkileşim riski vardır. Beşinci maddemiz D vitamini. Yüksek düzeyde zihinsel stresin kan şekerinizi yükseltebileceğini biliyor muydunuz? Stres vücudunuzun yüksek düzeyde kortizol salmasına neden olur. Bu hormon size daha fazla enerji vermek için vücudunuzda daha fazla şeker oluşturacak metabolizmalara katkıda bulunur. Bazı araştırmalar uzun süreli stresin diyabet geliştirme riskini bu mekanizmayla artırabileceğini, hatta hastalığı daha da kötüleştirebileceğini öne sürüyor. Ancak D vitamini kortizol üretimini düzenleyerek stresi azaltmaya da yardımcı olur. İşte D vitamininin vücudunuzda yeterli düzeyde olması bu açıdan çok önemli. Ayrıca ruh halini iyileştirdiği, iltihabı azalttığı ve enfeksiyonlara karşı bağışıklık sisteminizi güçlendirdiği de gösterilmiştir. Vücudunuz güneşe maruz kaldığında D vitamini üretir, bunu biliyorsunuz. Öğlen saatleri en dik geldiği zaman güneşin yirmi dakikalık güneşlenmeniz size yeterli D vitamini sağlayacaktır. Ancak günlük yüz mikrogram K iki vitamini de almanız çok önemlidir. Bu şunun için önemlidir. D vitamini kalsiyum emilimini artıracaktır. K iki de bu emilen kalsiyumu kemik ve diş dokularına gitmesi için size yardımcı olacaktır. Konuyla ilgili videolarıma D vitamini ya da K iki videolarımdan ulaşabilirsiniz. Altıncı maddemiz koenzim Q on. Koenzim Q on kardiyovasküler hastalığı veya diyabeti olanlar için önemli sağlık yararları olan yağda çözünen bir moleküldür. Yağda çözüldüğü için tok karnına alınması tavsiye edilir. Bu antioksidan kalp, karaciğer, böbrekler, akciğer, dalak, pankreas ve adrenal bezlerde bol miktarda bulunur. Vücuttaki tüm hücreler enerji ihtiyaçlarını özellikle mitokondri için koenzim Q ona ihtiyaç duyar. Diyabetli kişilerde kan şekeri yani glikoz seviyesi mitokondrinin kaldırabileceğinden daha fazladır. Ve bu da vücutta oksidasyona ve hasara neden olur. Yaşlandıkça daha az koenzim Q on üretiyoruz. Böylece beslenmemize sakatatlar, yağlı balıklar, sebzelerden karnabahar, brokoli gibi ürünleri daha fazla katarak koenzim Q on ihtiyacımızı bir nebze giderebiliriz. Ayrıca bir destek ürünü olarak da almak istiyorsanız emilimi daha fazla olan ubiquinol formunda olan koenzim Q on almalısınız. Yedinci maddemiz B vitaminleri. Daha önce diyabetik bir rahatsızlığınız, yani şeker hastalığı olduğunuz ve sinir hasarından kendinizi korumak için daha önce söyledim B bir vitamininin nasıl gerekli olduğunu. Aynı şekilde diğer B vitamini komplekslerinin de özellikle sinirler ve sinirleri kaplayan miyelin tabakasının sağlığı ve iyi fonksiyon yapması için gerekli olduğunu söyleyebilirim. Özellikle B altı ve B on iki vitaminleri konuda öne çıkmaktadır. B vitaminlerinin yani B on ikinin metillenmiş formlarını içeren takviyeleri almanız emilim açısından daha iyi olacaktır. Ancak doğal kaynaklardan da bunları alabilirsiniz. Neler de var? İşte maya gevreği özellikle söylenebilir. Bunun B vitaminleri çoklukla bulunmaktadır. Diğer maddemiz, sekizinci maddemiz bitkisel lifler. Bitkisel lif tükettiğinizde bağırsak ve sindirim sisteminizde yaşayan dost bakterileri beslemeye yardımcı olduğunuzu da bilin. Bu bakteriler daha sonra insülin direncini azaltan butirat adı verilen bir çift ürün salgılamaktadır. Bilimsel bir çalışma çözünür lif açısından zengin diyetlerin tip iki diyabetli kişilerde insülin duyarlılığını artırdığını, kan şekerlerini düşürmeye ve kolesterol profillerini iyileştirmeye yardımcı olduğunu göstermiştir. Bu aynı zamanda obezite ve kilo alımı ile mücadelede de çok faydalıdır. Bazı mükemmel kaynaklar arasında chia tohumları, avokado, fesleğen tohumları, ahududu, kuşkonmaz, enginar söylenebilir. Bazı destek ürünleri de vardır. Bunu da destek ürünü olarak da alabilirsiniz. Bu destek ürününü bol suyla tüketmenizi tavsiye ediyorum. Dokuzuncu maddemiz organik elma sirkesi. Bugünkü videoda bahsedilenler de dahil olmak üzere yediğiniz yiyeceklerden vücudunuzun doğru miktarda besin almasını sağlamak için midenizin asitlik seviyesinin P H bir ile üç arasında olması gerekmektedir. Genelde toplumda P H seviyesi bu düzeyde olmadığından bunu organik elma sirkesiyle yemeklerde alacağınız yarım fincan seyreltilmiş organik sirkesiyle bunu sağlamanız, bu kullanmak istediğiniz vitamin ve minerallerin emilimi için çok önemlidir ve bu şekilde de sizin metabolizmanız düzgün çalışacaktır. onuncu maddemiz çinko pikolinat. Çinko pikolinat, çinkonun en iyi emilim sağladığı bir formudur. Diyabet hastalarının bulanık görme ile problemleri biliyorsunuz yaygındır. Yüksek kan şekeri retinaya ve gözlerdeki sinir dokularına da zarar verir. Günlük alınacak on beş miligram çinko pikolinat desteği retinopatiyi önlemeye yardımcı olabilir. Diyabet hastaları genellikle ayaklarda meydana gelen diyabetik nekroz adı verilen doku ölümü riski altındadır. Bununla birlikte çinkonun karaciğer tarafından yapılan ana antioksidan olan glutatyon üretimini de artırarak bunu önlemeye yardımcı olduğu gösterilmiştir. on birinci maddemiz magnezyum. Magnezyum D N A oluşturmaktan kaslarınızın kasılmasına kadar yüzlerce kimyasal reaksiyonla ilgili bir mineraldir. Kişilerin yüzde ellisinden fazlasının günlük gereksinimlerini karşılamak için yeterli magnezyum tüketmediği tahmin edilmektedir. Magnezyum eksikliği diyabetik hastalarda insülin direncini kötüleştirebilir. Diyetinize bundan daha fazlasını almak, yeni ağrı yollarıyla savaşmanıza ve kan şekerinizi kontrol etmenize yardımcı olabilir. En iyi besin kaynaklarından bazıları bitter çikolatada var, avokadoda, kabak çekirdeği ve ay çekirdeği. Bunları çiğ olarak tüketmenizi tavsiye ediyorum. Bunlar da yeterli miktarda vardır. Magnezyum sitrat ve malat ve magnezyum bisglisinat gibi formları emilim için tavsiye edilir. Erkekler günde dört yüz miligram, hanımlar da günde üç yüz miligram magnezyumun bu formlarından kullanmaları tavsiye edilir. on ikinci maddemiz kurkumin. Kurkumin ağrı giderici etkileri ile iyi bilinen güçlü bir antiinflamatuar bileşiktir. Yani iltihap önleyicidir. Bu Hint mutfağında yoğun olarak kullanılan zerdeçal adı verilen sarı renkli baharatta bulunuyor. Çalışmalar bunun pankreastaki beta hücrelerinin yeniden büyümesine yardımcı olduğunu, prediyabetin diyabete dönüşmesini engellediğini göstermiştir. Bu hücreler, yani pankreastaki beta hücreleri insülini düzenlemekten, kan şekerini kontrol etmekten sorumludur. Kurkumin maddesini daima karabiber ekstreleriyle birlikte tüketmek emilimini çok fazla artırmaktadır. Bu nedenle eğer destek ürünü kurkumin alacaksanız içerisinde piperin maddesinin de olduğundan emin olun. Bu şekilde emiliminiz, kurkumin maddesinin emilimi çok fazla artacaktır. Evet sayın izleyicilerim, bugün de sizlere diyabet hastaları için onlara tedavilerine yönelik iyi gelecek on iki vitamin ve mineralden bahsettim, destek ürünlerinden bahsettim. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşın lütfen. Kalın sağlıcakla.